Öncelikle selamünaleyküm. Bugün Allah izin verirse şu tarafa doğru, yani o tarafta Sapanca oluyor. Sapanca'ya doğru gideceğiz. Sapanca'yı çok bilmiyorum. Okulum Serdivan tarafında olduğu için o taraflara daha biraz daha aşinayım ama Sapanca tarafı hakkında neredeyse hiçbir bilgim yok. Sadece göl kenarlarını daha çok gezdim. Bir iki sokağını biliyorum. Onun dışında bir bilgim yok. O sebepten dolayı şimdiden söylüyorum, beni yargılamayın. Geçen çektiğim Mavi Durak ve Sakarya Üniversitesi videosunda birkaç kardeşimiz demiş ki hiç güzel anlatmamışsın. Ben de bilmiyorum ki yani. <laughs> Geziyorum ama ben de bilmiyorum yani buraları. Hem orada bilgilendirici videodur diye yazmıyor ki. Buyurun. Teşekkür ederim. Evet, sıkıntı yok ama olsun. <laughs> Teşekkürler, kolay gelsin. Ya sen niye düşüyorsun dostum? Evet, benzinciğimizi de aldık. üç yüz liraya beş buçuk litre aldık ha. Vay anasını. yüz elli liraya dolduğunu hatırlıyorum yani on iki litrenin yüz elli liraya dolduğunu hatırlıyorum. Evet, şimdi benzinimizi de aldık. Abi şu an geriye kalan Sapanca'ya ulaşmak. Ben az önce bahsettiğim konuya bir daha gelmek istiyorum bu arada. Çünkü gerçekten birçok kişi yazmış. Yani hepsi YouTube yorumlarını yazmamış ama Instagram'da bana geri dönüt yapmış. Ee, demiş ki bir şey anlayamadım videodan tarzında. Tam olarak neyin nerede olduğunu anlayamadım falan filan. Ya şimdi yanlış anlamayın ama ben de bilmiyorum yani. Öğrenciyim, üçüncü senem şu an burada ve özel olarak gidip de hiç öğrenmedim. Atıyorum orası neresidir, burası neresidir. Kendi merakım ne kadarına yettiyse o kadarını öğrendim. Yani zaten videonun başlığı da şey değil, atıyorum Mavi Durak'ın tarihçesi, Mavi Durak nedir? Böyle video değil yani. Dedim ki R yirmi beş ile Mavi Durak turu. Yani Mavi Durak'ı geziyorum yani, başka bir şey yaptım yok. Ama ben yine de bu videodan memnunum. Yani video serisinden memnunum çünkü dilimin kilidi çözülüyor. <laughs> En azından gün içinde daha mantıklı kelimeler kurabiliyorum. Arkadaşlarlayken genelde fasafiso muhabbetler oluyor. Ya maç muhabbet dönüyor. Yani insan konuşmayı unutuyor gerçekten. <laughs> Zaten ilk videodan sonra biraz daha konuşmam düzeleceğini anlayacaksınız siz de. Yani ilk videoda biraz alışkanlığımdan dolayı konuşmam biraz akıcı değil. Ama Allah izin verirse alıştıkça daha devamı gelecek onların. Sürekli arkamda darlıyorlar baksana. Neyse sorun yok. Hadi geç geç. Ama en azından korna bastı lavuk. Öldürecekler beni ya. <laughs> Sapanca hoş geldiniz yazıyor. Demek ki bu kadar. Evet, videoyu kapıyorum falan. Arkadaşlar yalnız şu göle ne olmuş arkadaşlar? Yani şu göl yarısına kadar çekiliyor yani. Yok böyle bir şey. Ben ilk geldiğim sene şu demirliklerin neredeyse oraya kadar su vardı. Yani ondan hadi bir metre aşağıda vardı. Şimdi bakıyorsun gerçekten kılcal bir damar gibi ortasına kadar su olmayan yer var şu an. E şu karşıda gördüğünüz tarafta hepsi gölün e, çevrelediği alandı. Şimdi hepsi kuruduğu için geri çekildi su. Şu arkamdakiler geçsin diye şurayı çekildim, tekrar yola çıkacağım.
Tabii bunlar bitmez ki yani. Böyle yol versen de arkadan yine geliyorlar. Mesela bu tempoda arkamdan sürekli araba baskı yapıyor. Önden rüzgar öylesine sert vuruyor ki. Bir de benden hem böyle kusursuz bir video istiyorsunuz, atıyorum. <laughs> Mavi Direk hakkında her şeyi öğrenmek istiyorsunuz falan. Maalesef arkadaşlar o kadar da yani şey değilim. Kapasitem o kadar yüksek. Belki yüksektir. <laughs> Ama şu anlık o yeteneğe sahip değilim. <laughs> Bu arada hani geçen videoda söylemiştim. Her videoda bir şiir okuyacağım ve siz de e, içinizden geleni yorumlara yazacaksınız diye bir hani kaide koymuştuk ya videolarıma. İnşallah o şiiri videonun sonuna doğru okuyacağım. Çünkü e, göle oturduktan sonra okumak istiyorum. Şu an arkamda gitar da var. Bir tıngırtatırım. O ara aklıma daha iyi gelir hem şiirler. <laughs> Ben de bu işin keyfini yapıyorum abi. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bilgilendirme videosu değil. Ben kendim Sapanca bir tur düzenliyor gibiyim. Hani bildiğim kadarıyla kendime anlatıyorum. Kendimi anlatırken de siz de buna şahit oluyormuşsunuz gibi düşünün. Anlatabiliyor muyum? İnşallah anlatabiliyorumdur. Şimdi Sapanca'ya gitgide yaklaşıyoruz. Sapanca'nın merkezine doğru gideceğim ilk önce. Merkezinde bildiğim kadarıyla bir böyle bir turlayacağım. Etrafı göstermiş olurum hem size. Ondan sonra e, Sapanca'nın göl kenarına doğru bir yoldan devam edeceğim. Orada hem otururuz, sohbetimiz derinleşir. O şekilde abi. <laughs> Ya benden çok bir şey beklemeyin yani. Ben siz illa istiyorsunuz ki Behzat Ç gibi mesela bir olay olsun. Veya diyorsunuz ki öyle bir senaryo olsun ki Game of Thrones gibi. Veya Leyla ile Mecnun gibi bir duygusallık olsun. Abi ben nasıl vereyim sana hepsini bir tekte? Ben kendim de yaşamam lazım. Atıyorum şimdi bir olay yaşarız. Kamera da buna şahit olur ve size vesile olur. Siz görürsünüz. Öyleyse ona eyvallahım var. Ona tamam, orada ikimiz de duygusallaşabiliriz. Ama şu an benim sana yapabileceğim hiçbir şey yok. <laughs> Abi Sapanca güzel yer ya. Ciddi söylüyorum. Sapanca'nın tek sıkıntısı, yani şimdi ırkçılık olmasın ama e, çok yabancısı var. Çok Arabı var. Orta Doğu'dan gelenler çok. Yani burada sıkıntı bulduğum nokta şu: dükkanların ismi de Arapça. Yani atıyorum Sapanca'nın, belki oraya uğrarız. Sapanca'nın gideceğimiz bir köşesi var. Tam işte göle sıfır. Allah. Bir anda duruyorlar. Ne oluyor oğlum ya? Her neyse, o bahsettiğim yerde Arap kafeleri var ve tabelalar da Arapça. E şimdi ben bir Türk olarak, yani Türkiye'de yaşıyoruz sonuç olarak. Türkiye'de gidip de o tabelayı okuyamayacaksam bence yazık. Yani gerçekten insan üzülüyor. Tamam yine yine olsun istemem ama hadi diyelim Arap işveren olsun orada. Yine bir kafesi olsun, bir şey olsun. Ama en azından tabelası Türkçe olsun. Ben anlayayım yani orasının ne olduğunu. Bakıyorum yani ne yazıyor. Arapçada hadi tamam biraz Osmanlıca bilgim var, Arapça bilgim var Kur'an-ı Kerim okuduğum için. Ama yine de insan tam olarak algılayamıyor. Güzel arabaymış. Vallahi anlatabileceğim burada hiçbir şey yok. Ben sadece görüntü olsun siz de görün diye geldim yani. Belki burada yaşayan vardır da kendi evini gördüğünde mutlu olur. Yine sizin için dostlar. <laughs> Ne oluyor abi? Yani tamam da ne yapıyorsun dayı, anlamadım ki. İlk sağ sinyal verdi. Sağda ne yapacak diye düşündüm. Sonra sol verdi. Geç diyor. Ne diyorsun abi? <laughs> Neyse sıkıntı yok. Düşmediğimiz sürece sıkıntı yok. Şimdi bakıyorum neler var diye. Vallahi dop dolu ya. Dükkanlar dop dolu. Her şey var. Yani Şurası tam olarak Sapanca'nın merkezi mi acaba? <laughs> Vallahi çok bir bilgim yok ya. Hadi bir şu soldan bir gidelim ya. Bir bakalım. Normalde sağdan gidecektim ama. Şuradan gidiş yok diyor. Buradan gidiş var. Tamam, buradan gidiş varsa hemen bakalım Sapanca Belediyesi. Şimdi Sapanca Belediyesi buradaysa büyük ihtimalle merkezi burasıdır. Galiba orası Sapanca'nın merkezi. Sapanca lahmacun. Güzel duruyor. Sapanca şarküteri. Yani var da var. Ama şu an vallahi kalabalık ha. Dur dayı geçme aman. Vallahi şu an nereye gidiyoruz hiç fikrim yok ama bir tarafa gidiyoruz. Şimdi yanlış bilmiyorsam bu sol taraftan Sapanca'nın tepesine doğru çıkıyorsun. Hani bungalovlar var falan. Hani bu teleferik miydi? Onun olduğu tarafa doğru çıkıyorsun. Bu taraftan gittiğimiz zaman da yine meydana doğru gidiyor. Ama biz buradan sol yapıp Sapanca'nın göl kıyısına gitmiş olacağız. Acaba göl kıyısı tabiri doğru mu ya? Bilemedim şimdi, deniz kıyısı derler ama göl kıyısı derler mi bilmiyorum. Bana Türkçe öğretin abi. <laughs> Hop, bir sinyal daha yok. Ben de kullanmayacağım da video çektiğim için şimdi ne bileyim polis abiciklerim yazma yetkileri var mıdır böyle videolardan? Vardır yani. Can istese yazar. Kanıt sonuçta bu. O yüzden <laughs> kurallara uyuyoruz. Niye bu kadar yavaşladı? Ha, önde trafik varmış. Kusura bakma Tok kardeş. Günahına girecektim ama girmedim. Şimdi çok çabuk Sapanca'dan çıkıyor gibi oluyoruz ama Sapanca büyük yani, buraya doğru gitsem de ben zaten daha çok göl kenarını size göstermek istediğimden dolayı geldim. Yani o taraflara zaten yerleşim dışında ve bungalov dışında çok bir şey yok. Yani sizin de merakınızı cezbedecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Allah! Bir tok sahibi olmamız yok mu? Yok. <laughs> Ne baktın öyle lan? Dayı. Dayı değil, çocuk. <laughs> Niye bekliyorsunuz? Anlamıyorum. Anlıyorsun değil mi? Oy, o kesicinin ucundan bir aldık ya. <laughs> Bir kendime geldim. Bugün hava Allah'a şükür çok iyi. Yani dün eksi dört dereceydi ama şu an baktım on dört derece. Yani nasıl bir fark onu da pek <laughs> anlayamadım. Şuna bir selam verin. Aleykümselam. <laughs> Teyzeciğim ne haber ya? Şimdi gidiş yönümüz Kırkpınar. Kırkpınar e, Sapanca'ya dahil mi? Şimdi böyle deyince aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Hani neydi? Bir şeyler sevdalara dahil mi? Hani ayrılıklar sevdalara dahil miydi? Öyle bir söz vardı ya. <laughs> Aklıma sürekli o geliyor ben bunu söyleyince. Yani bu yolda da niye tek şerit yapmışlar? Böyle insanlar zevk mi oluyor anlamıyorum da. Şurası özel mülk, şurası tren sebebiyle genişletemiyor da olabilirler ama abi sen devletsin ya diyeceksin, ver lan toprağını diyeceksin. Gerçi deme ya. Şimdi belki benim tarlam vardır, gelir ona konar. <laughs>
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Konar da demeyelim, biraz ağır bir tabir oluyor. Yani en azından istemediğim halde belki de halkın geri kalanının yararına bir şey yapabilir. Yani buna eyvallah çekilir mi bilmiyorum. Abi konu dağılmasın ya. Gerçi konunun dağılacak bir yanı yok. Ben en başta bahsettim. Ben şu an kendim muhabbet açmak için ben e, video çekiyorum. Yani eğleniyorum, ciddi söylüyorum. Böyle kendi kendime muhabbet konuşurken <laughs> eğleniyorum.
Ötesi mi var yalnızlığı yalnız seninle aldattım. Benden ama bak bu kadar e, bu kadar erken sinyal vermeyiniz lütfen. Hani çok erken verdiniz, az kalsın göremiyordum. Dayı bak motorcuyum diye üstüme sürme. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben motoru iki senedir kullanıyorum, tamam mı? Bundan önce üç sene herhalde, üç senede bunun küçüğünü R yüz yirmi beşi kullanmıştım. Bundan sonra hem bütçe dostu bu motor gibi bir motora geçmek isteseniz ne alırsınız? Yani e, lütfen Çin söylemeyin. Yani bilmiyorum, iyidir kötüdür ben bilmiyorum. Ben Yamaha'ya, yani Japon'a alıştım. O sebepten dolayı bana yine Japon bir motor önerin. Yani siz ne isterdiniz? İlla benim zevkime, benim rengime uygun olsun diye sormuyorum. Yani siz olsanız R yirmi beşten sonra ne alırdınız? Yani Z X dört R R mı alırdınız yoksa R yedi mi alırdınız? Ama şimdi en başta söylediğim şeyde biraz hani dikkat edin. Bütçe dostu olsun dedim ya. Ha, tamam, çok bütçe dostu zaten olamaz. Ama gelip de şimdi bana <laughs> S bin R R, M bin R R, H iki R falan da yazmayın yani. <laughs> Abi şu dayıları sürekli polis sanıyorum ya. Öyle bir duruyorlar ki. <laughs> Selam vereceğim. <laughs> Abi hoşuma gidiyor insanların selam vermesi böyle, ne bileyim. Yüzünde bir tebessüm oluyor gibi hissediyorum en azından. Bu arada bu videonun yarısını keseceğim büyük ihtimal. Çünkü yarısında şarkı söylüyorum abi. <laughs> Bugün biraz şarkı günümdeyim galiba. <laughs> Şimdi sahile doğru yaklaştık. Burası Kırkpınar sahil olacak gittiğimiz yer. Şu an daha gitmedik. Bakın şuradan göl gözüküyor. Çok güzel değil mi? Yani keşke ee, gölün suyu da geri çekilmese, kurumasa, insanlar bu kadar har savurup harman savurmasa. Dur, har vurup harman savurmasa keşke. Şuralar çok daha güzel olabilirdi. Mesela insanlar sular çekildiği gibi şuraya bir tane kafe midir artık nedir açmışlar yani. Yani olmaması gerekiyor böyle şeylerin. Yani Sakarya buna nasıl izin veriyor? Üzücü. Gerçekten çok üzücü. Ama baktığın zaman çok güzel. Yani şunları görmezden geldiğin zaman. Bugün günlerden pazar. Pazar olduğu için dolu olma ihtimalini de yüksek görüyorum. Çünkü Sapanca bir tatil beldesi. O sebepten dolayı insanlar hafta sonu buraya akın akın geliyor. Bakalım buradaki abi bize kapıyı açacak mı? Normalde hafta içiyken açar. Şu an kapanıyor mu? Yok. Oo, oralar hiç güzel durmuyor ama bir bakalım. Ben oradan geçerim arkadaş. Beni çamur mamur bozmaz. Şu aradan pırt geçerim. İnsan şuradayken konuşmaya gerek duymuyor. Motoru da şu tarafa bir yere çekelim. Şurada insanlar var, rahatsız olurlar belki. Ya rahatsız olmazlar da olsun. Şöyle güzel bir noktaya hem motoru koyalım hem de ucundan bir gitar çalalım istiyorum. Şöyle. Şimdi şunu söyleyecektim sizlere. Eğer tekrardan çekmemi isterseniz, mesela dersiniz ki Sapanca'nın bu noktası çok güzel derseniz, ben yine Sapanca'ya tekrar gelirim. Hani atıyorum Mavi Durağa başka yere gittim. Mesela görmediğim bir nokta olmuştur. Bana yazın, ben oraya da giderim. Hani sohbet muhabbet dönsün. Mekan bizim için yalnızca isim.
Her videoda bir şiir okuyacağım. İnşallah o şiiri videonun sonuna doğru okuyacağım. Ben Sultan Fatih'im. Önündeyim İstanbul'un. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için. Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem. İstanbul'u istemem.